Merhaba arkadaşlar, ben Semaküs.
Ben Akif. Bugün sizlere kanalımızda olan bazı değişiklikleri, eklemeleri göstereceğiz.
E,
Öncelikle kapak fotoğrafımızdaki bazı şeyler değişti ve bağlantılarımız değişti. Semih hemen göstersin.
evet, şurada Facebook, Steam ve Blogspot sitemiz. Ee, buraya tıklayarak Steam hesabı, Google Hands hesabı, Facebook ve e, blogumuza buradan tıklayarak girebiliyorsunuz. Ee, blogumuzu gösteriyorum.
Evet, blogumuz var. Ee, en güncel oyun haberlerine e, vesaire, e, oyun videolarımıza ve tüm videolarımıza erişebilirsiniz oradan.
Hı. Evet, ana sayfada genellikle yeni yani yeni koyduğumuz videoları buraya koyuyoruz ana sayfaya.
Ee,
Site içi arama yerimiz var burada. Haberlere geçiyorum. Ee, haberler, oyun haberleri var burada yani. Güncelliyoruz.
oyunla ilgili her şey var yani.
Aynen. Oyun videolarımız, e, YouTube'daki tüm videolarımız burada yani. Oyun videolarımız çektiğimiz. E, hakkımızda yeri var. E, hakkımızda yeri de işte böyle. Aksem Oynuyor bir oyun kanalıdır falan filan.
Kısa bir tanıtım.
E, herhalde gösterecek bir şey kalmadı. E, bize yorum yaparak ulaşabiliyorsunuz ve buradan bizi takip edebiliyorsunuz. Google Hands'ten. Hı. Bir de bu anket yeri vardı. O bitti değil mi?
O anketin süresi bitti ama yeni bir anketler açacağız.
Evet. Evet, yeni anketler açacağız.
Yorum yaparsanız, bizi bilgilendirirseniz bu konuda e, seviniriz.
E, tekrardan gösteriyorum. Blogumuza girmek için şuraya tıklamanız yeterli.
Aynı şey Steam için de geçerli. Steam e, ilerleteceğiz onu.
Evet.
E, çeşitli etkinlikler yapabileceğiz oradan.
Steam hesabı. Buraya da üye olabilirsiniz. Hemen onu da göstereyim bir. Evet, gruba katıl yerinden tıklayarak şöyle tıklıyorsanız biraz ayrıntılı göstermek istiyorum.
Direkt
Steam kullanıcı adınızı, parolanızı yazarak e, grubumuza katılabil Aynen grubumuza katılabiliyorsunuz diyeyim.
grubumuza katılabiliyorsunuz.
Evet arkadaşlar, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ab- abone olmayı ve video likelamayı unutmayın.
Görüşürüz.